Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Kul de ki hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Şunu kabul edelim. <clears throat> İlimi elde etmek için insan çalışır, çabalar, belli bir disiplinin içerisinde olur ve bu disiplin insana güzel bir hayat sağlar, olgunluk sağlar. İlim yolunda gidenler az çok o ilmin bir olgunluğunu, ağırbaşlılığını, vakarını taşırlar. İlim öğrenmek her halükarda faydalıdır. Dini ilimler olmasa bile. Ama bir ilmin esas faydalı olabilmesi için kişiyi önce küfürden kurtarması, sonra Cenab-ı Allah'a kulluğunu yaptırması lazım. El ilmu delilül amel. Eskiler ilim amelin delilidir derlerdi. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Allah'ı bilen, kendini bilen, dünyayı bilen, niçin var olduğunu bilen, nereye gideceğini bilen, akıbetini bilen ve buna göre hareket eden insan. İnnemâ yetezekkeru ulul elbab. Ancak akıl ve basiret sahibi insanlar bunu düşünürler. Değerli kardeşlerim, ibadette dini şuur ve duygu ne kadar yoğun olursa hiç şüphesiz ki ibadetin değeri de, sevabı da, etkisi de insan ruhuna o kadar artar. O yüzden dini şuurun yoğun olarak yaşandığı zamanlar daha çok geceleridir. Gece karanlığında Rabbinle tek başına bütün insanlar yatmış uyumuş ve de kendi köşelerinde ibadet ediyorlar. Hiç şüphesiz ki gecenin etkinliği insan ruhu üzerinde çok daha fazladır. Bir de şu anda belki bunu tam size izah edemeyiz. Okuduğumuz kitaplar öyle. Allah o gece yarısı kainata özel havalar veriyor, özel gazlar veriyor. İnsanın içerisine bir kısım hücrelere koymuş. O saatlerde onlar çalışıyor. O saatlerde uyanık olanlar ondan istifade ediyorlar. Derin dindarlığın en büyük tezahürü gece ibadetine kalkabilecek kadar Cenab-ı Allah'ı sevmek ve ibadet arzusu. Sonra da ahiret duygusu. Bu ikisi birbirini besler. Ahirete iman. Ahiretteki büyük hesaplaşmada dünya hayatında nasıl bir hesap vereceği bilinciyle yaşamak. Yani hasibu anfusahum kable en tuhasabu, büyük hesaptan önce bu dünyada kendi hesabınızı görün. Kendinizi hesaba çekin. Muhasebesinizi yapın yani.
Evet, bunun farkında olan, bunu bilen insan, buradaki bilgi çok önemlidir, bilinçtir yani farkında olmaktır. Her ilim sahibi böyle değildir. Biraz önce söyledik. Özellikle Allah'ı bilen, İslam ilimleri bilen insanlardır. Ama bununla beraber Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Kur'an gibi ilme teşvik etmiştir. Kur'an biliyorsunuz ilk inen ayetler oku der, kalemden bahseder, öğrenmekten bahseder, okumaktan, yazmaktan bahseder. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilmi çok över. İlmi çok över. Alimin abide üstünlüğü diyor. Şurada bir alim var, şurada bir de durmadan ibadet eden abid var. Alim abide üstündür. Ne kadar? Benim diyor sizin aranızda derecesi en düşük olan birisinin olan üstünlüğüm kadar. Sıradan bir insanla peygamberimizin üstünlüğünü bir kıyaslayın, kıyas götürmez de farkı görün yani. Şüphesiz ki diyor Peygamberimiz Allahu Teala melekler, yer ehli, gök ehli, hatta yuvasındaki karınca sudaki balıkları varıncaya kadar her yaratık, her mahluk hiç şüphesiz insanlara hayrı öğreten, dini öğreten, iyiliği öğreten insanlara dua ederler. Tirmizi ilim bahsinde bu hadis-i şerifi rivayet etmiş. İnsan dünyaya bomboş bir kağıt gibi geliyor ama temiz bir fıtratta. Onun üzerine güzel yazılar yazılırsa işte iyi bir eğitim burada başlıyor. O bakımdan iyi bir anne baba dedik, iyi bir okur dedik, iyi bir mürşidi kamil dedik yani. Dolayısıyla bunlara yolu rastlayan insanlar ne mutlu insanlardır. Anneler, babalar, öğretmenler, çıraklar için mesela kalfalar için ustalar, rehberler, hocalar. Yani bunlar model şahsiyetler ve hayatta bunları bulmamız lazım, bunları bilmemiz lazım. Anneler, babalar, çocuklarınızı hocalarla tanıştırın. Çocuklarınızı alimlerle çalıştırın. Çocuklarınızı mahallenizdeki mürşidi kamillerle, çocuklarınızı mahallenizdeki hayırlarla, dergahlarla, vakıflarla, hayır dernekleriyle, güzel insanlarla tanıştırın ve gitsin orada hizmeti öğrensinler, edebi öğrensinler, insanlığı öğrensinler. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gıpta edilecek insanlar olarak tanıtıyor onları. Malumunuz bir hadis-i şerifte iki insana çok gıpta edilebilir diyor. Gıpta etmek aslında Tam İslam ahlakını dikkate alırsanız doğru değildir. Allah'ın kaderine teslim olmak daha güzeldir. Hakkın hayırlısına. Hayır için çalışacaksın ve teslim olacaksın. Ama gıpta, hasetten farkı ne gıptanın? Haset ondaki iyilik yok olsun, bana gelsin. Gıpta da ondaki olsun, devam etsin, fazlasıyla olsun ama bende de olsun demektir. Bu kötü bir şey değil, güzel bir şeydir de. Kimdir bu iki gıpta edilecek insan? Birisi Allah kendisine mal vermiş, o da bu malla hem kendisi faydalanıyor hem Allah Celle Celaluhu'nun rızası doğrultusunda insanlara harcıyor. Hayır yollarında tasadduk ediyor. İkincisi de Allah'ın kendisine ilim verdiği insan, alim insan. Hem kendisi amel ediyor hem de başkalarına öğretiyor. Değerli kardeşlerim, <clears throat> yaşadığımız sürece bu fırsatı iyi değerlendirelim. Hem kendimiz için, hem yavrularımız, hem de diğer insanlara. Tanıştıralım iyi insanlarla, alimlerle, güzel yerlere götürelim. Değerli kardeşlerim, sebep olan yapan gibidir. Bir insana sebep olursanız hayırlarla tanışmasına, karşılaşmasına, onun ömür boyu yaptığı iyilikler sizin defterinize de yazılır. Kötülük de geçerlidir, tam tersi. Bir adama kötü bir şey öğretirsiniz, kötülük yollarını öğretirseniz, o yolda rehberlik yaparsanız, adam öğrendiği o şeyi ölünceye kadar yapmaya devam edecek, ölünceye kadar da size günah gelecektir. Nitekim hadis ne diyor? Yeryüzünde ilk adam öldüren Kabil olduğu için kıyamete kadar bütün katillerin günahının bir misli de onun boynuna yazılır. Aman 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 dikkat edelim. Defterimiz kapandığı zaman hayır gelsin oraya. Salih evlat bırakalım, iyi dostlar bırakalım, güzel kitaplar yazalım, sadakayı cariyeler yapalım. Aman aman kimseye kötülük yapmayalım, kimseye kötülük öğretmeyelim, memlekete kötü çığırlar, kötü adetler getirmeyelim. Çünkü onlar devam ettikçe deftere kötülük yazılır. Allah bizi bilerek yaşayan bahtiyar kullarından eylesin. Hoşça kalın ve selam.